Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi buralarda akşam soğuğu çıktı. Sabahtan beri evin içinde orayı süpür, burayı sil. Buranın tozunu al derken bunaldım. Sıkıldım. Kendimi attım dışarıya. Vallahi nasıl soğuk çıktı. Bunlar üşürler Elif. Bunları alalım içeriye koyalım. Zaten bir garip duruyorlar bak. Sen de üzerine hırka giy annem. Soğuk. Bunlara da yem verelim. İnşallah kaçırmayız. Beykere bak beykere. Ay bihlere pardon. Bihleri görüyor musun?
Hı.
Fırsatçı bihler. <laughs> Ama ne istiyorsunuz? Ne güzel işte sıcak yere götürüyorum sizi. Hadi afiyet olsun. Umut'la Zarife'yi saldım arkadaşlar. Ahırı yaptım. Gerçi daha tam yapmadım. Ot kesmeye gideceğim. Birden bir soğuk çıktı nasıl? Hayvanlar dedim hoplasın zıplasın. Ama siz hoplayıp zıplamayın <laughs> arkadaşlar. Siz hoplayıp zıplamayın. Onlar hoplayıp zıplasın ama. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Zarife'yi sağdım. Umut'u saldım işte annesiyle ikisini. Ondan sonra Efe'ye dedim ki oğlum dedim bir çuval samanla bir balya dedim talaş atmış. Samanı şuraya aldıracağım eşime, eşim geldiği zaman. Umut ortalığı karıştırdı koşarken. Kovaları falan düşürdü. Bu kız Cem'de. Şimdi arkadaşlar bunun da 2 aydan, 2,5 aydan düştü. Şimdi bunu saldım mı çok çıldırıyor. Bir de hava soğuk, o yüzden bunu salmadım. Şimdi onun önüne bir besi yemi dökeceğim. Teselli armağanı. <laughs> Vallahi arkadaşlar havada nasıl soğudu. Buz gibi. Ama ben bütün gün içerideydim ya. Vallahi içeride bunaldım. Ahırı da yaptım. Yarı yaptım. Tam yapmadım. Şimdi ot keseceğim. Şöyle pırasalarıma bakmaya geldim. Olmayan pırasalarıma. Ne olacak bilmiyorum. Bir olmuyor. Bir garip. Bu sene de 2 defa ekeceğim herhalde. Vallahi ya. İnşallah öyle olmaz. Durum onu gösteriyor sanki.
Oo, şuraya bakın. Buraya bir ayak basılmış. Ayak basılmış. Böyle sökmüş ne varsa. Bayağı da biber fidesi varmış burada. O ayak nasıl bir ayaksa sökmüş. Şöyle arkadaşlar, komşunun tarlasının otları da biçildi. Ben Mayıs'ta biçerler diyordum ama herhalde şimdi biçme vakti. Dün ben evde sarma sararken biçtiler. Ama var ya, her yer o kadar güzel ot koktu ki. Yeşil ot. Mis gibi. Şimdi bunu balya kuruyacak arkadaşlar. Bunu çevirecekler. Sonra balya yapacaklar. Ondan sonra depolayacaklar samanlığa. Bir kere daha verecek mi yoksa sürecekler mi bilmiyorum. O kadar bilgim yok. Ben de şimdi hayvanlara ot biçeceğim. Komşuya soracağız. Eğer hayvanlar güzel yiyorsa, süt verimi, eti hani hayvana iyi geliyorsa seneye Allah izin verirse eşim diyor biz de ekeriz diyor. Bakacağız bakalım. Nasip. Şöyle gidelim. Hayvanlara biraz ot biçelim. Ota başlamadan önce şu yoncalara da bir bakayım dedim. Bayağı yeşillenmiş. Şöyle. Fena değil. İdare eder diyelim. Ama iyi yani. Hani yanmıştı ya. Yanmıştı sonra canlandı. Ayvaya bakın. Ayvaların bile rengi bir garip olmuş, yanmış. Şurada bir beyaz üzümüm vardı. Ona bir bakayım. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi evin içinde orayı sil, burayı süpür, şuranın tozunu al, buranın tozunu al. Hiç keyif vermiyor. Ama böyle dışarıya çıkıp da he, bu yanmıştı. Şuradan yine filiz veriyor bakın. O filizi bu nane korumuş. Yani dışarıda gezmek daha keyifli oluyor. Bunda da bir şey vardı, kızılcık herhalde düşmüş. O kadar buzda kızılcık durur mu? Kızılcık ağacımız da büyüyor. Öyle işte arkadaşlar. Ben şimdi ot biçeyim. Diyorum ki ama şimdi değil, şimdi mi yapsam burayı? Bilemedim. Şuraları yapayım ben en iyisi. Bir de bıçak getireyim. Orada bıçakla alınması gereken otlar var.
İnşallah sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Vallahi kes kes bitmiyor. Burayı kesmek zorundayım. Yarın çapa makinesiyle girecek eşim yağmur yağmazsa. Sınırların üzerindekileri alayım. Akşam hayvanlara yiyecek olur. Yani ben keseyim. Ara ara da sizinle paylaşırım. Sıkılmayın fazla. Bayağı ot kestim arkadaşlar. Elif'e dedim abini çağır. Gelsin dedim. Vallahi gündüz yapacağım işi akşamüstü yaptım. Gündüz evden çıkamadım. Evin işi bitmiyor ince cinci. Dışarıdaki işi katıyorsun önüne yapıyorsun. Neyse.
Efe gelene kadar şurayı da biçeyim çabuk çabuk. Sonra Efe gelirken. Elif! Ahırdan bir tane de boş çuval getirin. Hadi kızım, ben getirdim bir tane de yetmez o. Şimdi çocuklar da gelecekler. Efe taşır. Biz de Elif'le doldururuz çuvallara. Hemen şurayı biçeyim arkadaşlar. Kameram eski eski tripod burada. Çok şey duruyor. Eğik duruyor. Akşam da oldu. Görüntü nasıl bilmiyorum. İnşallah güzeldir. Efe. Şunu dolduralım anne. Ay oradan gelme çocuğum. Efe şöyle gel anneciğim. Sarımsağın içine mi girdin? Efe. Şey yapmayayım dedim annem. Gelsene böyle. Saman dedim karmayayım akşama. Baban yarın buraları sürecek ya. Bari dedim hani bir işe yarasın. Kızım kapıdan gel. Zarife dışarıda, o kapıyı abin açık mı bıraktı? Annem kapat. Zarife dışarıda değil mi? Şimdi yarın babam buraları sürecek annem. Şu otlar yenmeyen otlar. Karışık çıkmış. O otlardan burada çıkmasa keşke bak. Sütlü ot zehirli. O yüzden hep seçerek doldurdum. Şu çuvalı. Baban şu şey var ya, orada erik dalları. Otun içinde kaldı. Onları yarın kesecek de şeyin ucunu testere var ya hani. Testere değil, ne o da? El motoru. El motorunun zincirini eğlettirmeye gitti. Gitmişken de biliyorsun her cumartesi gidiyor ya. O artık onun rutini. O artık. Elif şurada var bak anne. Doldur onu. Sen bunu götür anneciğim. Zarife'nin yanına. Boşalt.
Akıllıca değil mi Efe? Saman yem dökeceğim ha. He? Kar. Kepekten kar. Besiden, besi yeminden kar. Samandan kar. Her türlü kar. Hem buralar temizleniyor hem hayvan doyuyor. Samandan daha çok doyuyorlar otla. Şey yap, arasını topla. Keselim. Yok ki. Şey ya. Burası daha geniş. Çalışı yerini arıyordu ya hani bir yer. Zorlar mı böyle? Zorlar mı yani? Şöyle. Evet, de onun otunu alıyor sanmasın. Tut şöyle kızım. Sanmaz değil mi?
Anne.
He? Ay benim güzel kızım. Baktı ki Gülizar gelmiyor. Hayvan otlanmaya başladı. Ne yapsın? Maşallah kızıma maşallah. Oğluşu da yanında. Otlanıyorlar. Bahçemin nazar boncuğu bunlar. Bunlar benim bahçemin nazar boncuğu. Yerim ben sizi. Maşallah. Tü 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 tü. Allah'ım. Otlanmaya çalışıyor. O küçük ağzıyla otlanmaya çalışıyor pembe burun. Benekli olmuş burnu. Burnunun ucunda benekler çıkmaya başlamış. Tosun yoluna <laughs> doğru ilerliyor.
Onun da burnu benekli olacak.
Evet. Evet ablası bak nasıl otlanıyor görüyor musun? Vallahi akşam oldu arkadaşlar. Bizim burada akşam böyle. Kumköprü'de akşam. <clears throat> Oğlum da otları getiriyor. Efe birini dök Nazlı'nın önüne annem. Ağır olanı Zarife'ye. Hafif olanı Nazlı'ya. Çünkü Nazlı ziyan ediyor arkadaşlar. Annem. Anne diye bağırıyor. Bak anne diyor. Geldim aşkım. Geldim bıdığım benim. Şu ışığı nasıl yaparız? Tabii ki. Vallahi akşam akşam ot topladım size. Aşkitom. Birini şey ağır olanı hafif olanı getir Efe. Şimdi akşam ezanı okundu arkadaşlar. Anca hayvanlar girdi. Hayvanları getirdim maşallah. Karanlıkta da görünmüyor ama güzel ot yaptım. Vallahi güzel ot yaptım. Kızlarıma afiyet olsun. Afiyet bal olsun. Işık, ahırın ışığı yetersiz. O yüzden pek görünmüyor ama vallahi dolu dolu iki çuval ot. Bastıra bastıra doldurduk. Kızlarıma afiyet olsun.
Çıtır çıtır yiyorlar. Oy, camı kapatmaya uğraşıyorum şu an. Yapamıyorum. Hah, tamam, yaptım. Yaptım. Kızlarıma afiyet olsun. Ahırın ışığı yani kameraya yetersiz. Bize yeterli de. Şöyle baktığınız zaman yetiyor yani. Ama şurada da var bir tane. Onu her zaman yakmıyoruz. Yani gerektiği zaman, doğum olduğu zaman yakıyoruz. Doğum, hani buzağı yeni doğduğu zaman filan. İki lamba var. Şu an birini yakıyoruz, tam ortadakini. Nasıl yiyorlar maşallah kızlarıma. Yesinler. Onlar için uğraştım. Kısa günün kârı arkadaşlar. Besi yeminden kâr. Samandan kâr. Kepekten kâr. Kâr kârdır. Tabii her zaman otla olmaz. Hayvanlar zayıflar. Her zaman ot olmaz. Besi yemi arada olacak tabii. Arada derken ot arada olacak. Besi yemi her zaman şart. Eskiden babaannemler hayvan bakarlardı biz memleketteyken. Ben hiç hatırlamıyorum hayvanlara yem alındığını. Ne zaman Sakarya'ya taşındık, yemcilerin biri geldi, biri gitti. Süt yemi, besi yemi, kepek, arpa, mısır özü, şeker pancarı küspesi, sılaj. Böyle şeyler biz memleketteyken küspe vardı. Küspeyi de kurbanlık baktıkları zaman verirlerdi dedemler. Vallahi şimdi süt yemi, kepek, besi yemi, arpa ezmesi, protein tozu, Allah ne verdiyse veriyoruz. Yine de arkası kuru. Tabii hastalık atlattı hayvan, ondandır. Arkadaşlar ben artık eve gireyim, elimi ayağımı yıkayayım. Biraz dinleneyim. Yorumlarınıza cevap verebilir miyim, veremez miyim bilmiyorum. Vermeye çalışacağım tabii ki de. Ondan sonra ama biraz dinleneyim ya. Gerçekten. Ay. Makineye çamaşır attım, çamaşır astım. Kahvaltı hazırladım, bulaşıkları makineye doldurdum. Makineden bulaşık çıkardım. Tabii makineden bulaşık çıkarırken, makineye tekrar bulaşık doldururken hepsini çekmedim. Sadece sabah 3 kişilik bir kahvaltının bulaşıklarını doldururken gördünüz. İşin yoğun kısmı tabii kamera arkasında da oluyor. Evi süpürdüm, sildim, toz aldım. 2 çuval ot yoldum. Sabah ahırı, akşam ahırı, öğlen ahırını Allah'tan Efe yaptı. Civcivleri getirdim, civcivleri <laughs> götürdüm.
Ay Allah'ım, çamaşırlarım şöyle balkonda. Bir kısmı Efe'nin bana hediye aldığı telde. Bir kısmı da ipte. Bir kısmı da makinede. Efe atmış. Kendine ait çamaşırlar varmış. <coughs> Makineye sığmayınca bir daha attık. Elif de mutfakta. Anne dedi. Geldi yanıma. Ne oldu kızım dedim. Evde dedi çikolata şey var dedi. Çilek sosu. Biraz sütle dedi bir tatlı türü bir şey yapabilir miyim dedi. Annem dedim niye soruyorsun? Canın ne istiyorsa yap. Evde malzememiz olduğu sürece canın ne istiyorsa yap. Yoksa yok. Yokken yok. Ne yapacağız? Onu da görüyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Uğraşıyor. Elinde çırpıcıyla. Mutfakta uğraşıyor o da. Gülizar'ın günlüğünün evinde akşam. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Yani ne istiyorsan yap kızım dedim yani. Canın ne istiyorsa yap. Onun yaşlarındayken bizim de canımız her şeyi istiyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi canımız sevdiklerimizi görmek istiyor. Yani hatırlanmak, sevilmek istiyor. Çocukken de canımız öyle şeyler isterdi işte. Şimdi ne şeker istiyor, ne çikolata istiyor, ne bisküvi istiyor. Ama arkadaşlar ben doya doya onu yaşadım yani. Ben kendim çalıştım. 11 yaşında işe girdim. 26 yaşına kadar. Kimse bana maaşımın hesabını sormadı. İstediğim gibi çok güzel bir genç kızlık geçirdim. Ne istiyorsam yedim, ne istiyorsam giydim. Canım nereye istiyorsa gittim. Çok güzel yaşadım. İşte evlendikten sonra da mesela şunu alacağım, giyeceğim, beni buralara götüreceksin, şu mobilyayı istiyorum, şuraya gitmek istiyorum, bu elbiseyi, bu takıyı. Eşimi hiçbir zaman sıkmadım. Çünkü tok göz geldim. Eşimin ailesine gözüm tok geldim. Asla gözüm aç. Her şeyle yetindim. Bu ne demedim, bu kadar bu olmaz demedim, bunu istemiyorum demedim, daha çok alın demedim asla. Çünkü gözüm tok geldim. Allah razı olsun ailemden de. Her zaman gözleri üstümdeydi ama asla sıkmadılar, asla bunaltmadılar. Bu şekilde ben de kızımı da aynı öyle olsun istiyorum arkadaşlar. Evlendiği zaman yarın öbür gün başkasının oğlunun canını sıkmasın, üzmesin. Baba evinde görmeyen gerçekten kocasını resmen yoruyor. Yoruyor yani. Giyinmelere doymuyor, hazırlamalara doymuyor, gezmelere doymuyor. Doymuyor da bu adam tek çalışıyor. Biraz insaf ve vicdan mesela. Ha, çalışırsan istediğini yap, ye, gez, eğlen, giyin. Ama çalışmıyorsan biraz insaf. Görüyorum etrafımda, ailemde, çevremde görüyorum yani kocasını Görmezden gelip sürekli harcama yapan. Üzücü bir durum. Asla öyle bir kız yetiştirmek istemiyorum. Ne istiyorsa yesin, ne istiyorsa giysin, ne istiyorsa yapsın. Ha tabii ki de belli bir çizgide. Tutup da sınırları aşarak değil. Yani kanaatkar olsun evlendikten sonra. Tok gözlü gitsin kocasının evine. Asla yani gerçekten giymeyeceğim şeyleri giydim evlenince. Yani gerçekten üzerime geçirmeyeceğim şeyleri giydim. Öyle gerekiyordu, öyle yaptım. Ortam öyleydi. Ortama uydum. Ha beğendiler, beğenmediler, orası beni ilgilendirmez. Benim vicdanım rahat. Bir kuş gibi hafifim. En azından ne kayınpederimi ne kayınvalidemi gelin olurken de sonrasında da asla daha çok daha çok vermediniz, almadınız asla. Yaptılar. Kendi bütçeleri kadar, kendi güçleri kadar. Allah razı olsun, mekanları da cennet olsun. Herkes kendi bütçesi kadar yapar. Ben her zaman diyorum yani, gittiğiniz yeri ne kadar yorarsanız gittiğiniz yerde sizi o kadar yorar. Gün gelir, ne aç gözlüydün be, bizi ne kadar yordun da diyebilir. Yani dedirtmeyin, yapmayın. Ya çok zoruma gidiyor arkadaşlar ya, benim de bir oğlum var. Lütfen yani Allah'ım yalvarıyorum lütfen beni sınırlarımı, bütçemi aşacak birileri denk gelmesin yani. Halden anlayan biri denk gelsin inşallah. Kızıma da oğluma da. Kızım da aynı şekilde karşı tarafa inşallah. Yani bunlar çok önemli konular. Hani adettir şunu yapın, adettir bunu yapın, buna da karşıyım. Canı ne istiyorsa onu yapsın. Canı ne istiyorsa derken bütçesi neye yetiyorsa onu yapsın. Adettir diye bir şey yok. Hayat pahalı bir de. Öyle adettir madettir. O işler bitti. Zaten sevmem öyle şeyleri. Hani türlü, bir de şöyle bir şey. Türlü türlü bohçalara bir sürü bir şeyler alıyorlar. İnsan evlendikten sonra bedeni değişiyor. Müthiş değişiyor hem de. Hamile kalıyorsun, evleniyorsun, bir genç kızlık şeyinden çıkıyorsun ve genişliyorsun. İster istemez. Beni anlıyorsunuz siz. Ben şu an anlatırken beni anladığınıza inanarak anlatıyorum. Bu bohçadakiler giyilmiyor ki arkadaşlar. İnsanın ayak numarası bile değişiyor. Topuklu ayakkabılar, tütülü ayakkabılar, yok bilmem neler, yok terlikler. Hepsi ziyan oluyor. Vallahi ben mesela kayınvalidemle normalde şöyle, adet şöyle, adet derken hani sevmiyorum adet de çevreyi şöyle anlatıyorum. Gelini alıyorlar, mağaza mağaza geziyorlar. İç çamaşırından tut da terliğine kadar her şeyini alıyorlar. Ben öyle olmadı. Benim kayınvalidem ne istiyorsa onu koydu bohçaya. Ben de demedim bu ne diye. Bu ne, bunu giymem, bu ne, şunu. Asla. Onu layık görmüş, onu koymuş. Türlü türlü şeyler alıp da giyseydim olmayacaktı. Kilo aldım. İyi ki de almamış. İyi ki de dememişim bir şey. İyi ki de gönlünü kırmamışım. Öyle yani.
İşte hep Allah'a böyle şükrediyorum. İyi ki öyle bir insan olmadım. Her zaman alnım ak, her zaman yüzüm oldu. Yani bilmiyorum. Bana da Allah öyle birini nasip etsin, halimden anlayan. Evlendikten sonra karı koca çalışsınlar, ne istiyorlarsa yapsınlar. Ben zaten bütçem kadarını, üstüme düşeni yaparım. Ha, karı koca çalışmıyor mesela. Kadın evde, fuzuli evde, adam çalışıyor. Çok lüks yaşıyor kadın. Bu haksızlık, bunu öbür dünyada Allah soracak. Kul hakkı. Kesinlikle kul hakkı. <clears throat> Bir de şey yaparlar mesela. Günahtan, işte o günah bu günah, karşı tarafa ders verirler. Ama maalesef asla kocasının hakkına girip girmediğini düşünmezler. Mesela kocası tek başına çırpınır, çalışır, acımasızca harcama yapar. Bu da kul hakkı. Kul hakkının dibine giriyorsun hem de. Ay neyse ya, bu konular bitmez. Ay Allah'ım çok şükür bin şükür beni böyle yarattığın için sana binlerce şükürler olsun, hamdolsun. Ay, evlatlarımı da inşallah öyle yetiştirmeye çalışacağım. İnsanın içinde olacak biraz da. Ama ben hiç zannetmiyorum benim kızım şunu istiyorum, bunu istiyorum, onu beğenmedim demez. Çünkü niye biliyor musunuz? Biz alışverişe götürünce bile asla şuraya buraya saldırmıyor. Bunu istiyorum, onu da alın, bunu da alın demiyor. Annem şunu al, ı-ı. Annem bunu al, ı-ı. Annem niye? Evde var. Böyle bir kız. <laughs> Efe de öyledir. Efe de çalışır, fındık yevmiyesine gider, kıyafetlerini düzer. Hiç demez baba ayakkabı al bana, baba üst baş al bana, asla. Gider fındık yevmiyesine, yazlığını da kışlığını da düzer. Ha, biz bayramlarda bayramdan bayrama alırız. Ama onun dışında çocuklarım, Elif de öyle mesela büyüdü, gidiyor fındığa. Kendine kulaklık aldı, tablet aldı, ayakkabı aldı, kıyafetler aldı. Ondan sonra abisinin doğum gününde abisine hediye almadı ama para verdi. Benden bir şey, hani senin zevkini dedi, hani tutturamayabilirim dedi. Abi dedi al dedi. Benden bir hediye hani alırsın kendine dedi. Birbirleriyle öyle güzel şey düşünceli oluyorlar. Mesela Efe Elif'in doğum gününe yakın hatırlatır bize. Unutmayız tabii biz anne baba olarak ama Efe hatırlatır. Anne Elif'in doğum gününe az kaldı. Ne yapacağız falan. Annem derim ben de ne yapacağız? Pasta alacağız. <laughs> Pasta alacağız. Oturacağız, kutlayacağız. Annem ne yapalım diyorum. Bir şeyler almayacağız mı ya? Öyle kardeşini düşünür o da. Elif istemez. Hayır anne der. Bak doğum günüm yaklaşıyor. Sakın bir şey almayın. Hatırlayın yeter. Böyle alçak gönüllü yavrularım benim. Neyse arkadaşlar, karanlık oldu sohbet ederken. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, neşeli, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Benim hafta sonum böyle geçti gözünüzün önünde.
Kamera arkası izlediğinizin devamı. Aynen öyle. Hiçbir farkı yok yani. İzlediğinizin devamı kamera arkası. He. Dünden biraz lahana sarmam vardı. Onu ısıttım. Tavuk çorbası yaptım terbiyeli. Yoğurt koydum. Yedik. Eşim kahveye gitti. Onun rutinidir. Cumartesi günleri mutlaka gider. Ondan sonra ben de hemen bulaşıkları makineye doldurdum. Ahıra geldim. Ahırımızı hallettik. Ot kestim. İşte malum hepsi gözünüzün önünde olan şeyler arkadaşlar. Diyorum ya, çekiyorum ya bir kısmını. Kamera arkası da onun devamı. İnanın. Hadi herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.